Şunu kapatayım da oğlak kaçmasın bari. Kaçma. Sen annen nerede? Annenin yanına git. Hayır, gitmek yok. Gel hadi gel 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 gidelim. Oğlakcığım, Asiye teyze burada mı? Canım benim. Gel. Ay. <laughs> Ne oluyor, nereye? Bu keçiler hep inatçı valla. Gidemezsin. Oradan da gidemezsin, kaçamazsın ya. Hasta olacaksın. Hadi geç, geç böyle geç. Ya gitsene keçi. Gel. Geç, yürü. Hadi git, git, git. Evet. Ben senden daha inatçı çıktım tatlım. Oh. Sosyal medyada bir tıkla bulduğumuz her şeyi köy yerinde bulmak ne kadar zormuş. Bütün köyü gezdim. Nereye nereye canlarım ah. Asiye teyze burada mı? Bütün köyü gezdim. Asiye teyzeyi bulamadım. Bakalım burada mı? Asiye teyze! Anam seni arıyorum ben ya, neredesin sen aşkım? Aman aman aman. Sen ne yapıyorsun?
Oğlak seveyim, oğlak.
Oğlak mı seviyorsun?
Ha, Baharım, oğlak seveyim.
Ay Asiye teyze, ay bu keçi inatçı, boynuzları da var ya.
İnat, inat.
Çok inat mı Asiye teyze?
İnatmış. Kucağından hoplayıp geliyor baksana.
Sana inatlığı var mı peki?
Hoplayıp geliyor. <laughs> İnat olmaz olur mu? Gerçi inadı derler.
Ah keçicim. Ah, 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 ah.
Oğlak keçi değil.
Keçigillerden. Asiye teyze, senin fenomen olduğunu duydum ben.
Ha. Ha öyle oldu.
Sen niye meşhur oldun?
İşte Allah böyle yapmış, böyle oldu işte.
Ne oldu da sende ne var?
Halk, halk beni seviyor, bütün e, dünya. Ben de arkamda mısınız dedim, geçen arkandayık dediler.
Hı hı. Bütün dünya.
Baham beni seviyorlar mı, sevmiyorlar mı dini. Daha ileriye doğru gidik inşallah.
Ay inşallah.
beş yüz bir milyon olsun baham da şu takipçilerim.
Ay görüyor musun?
İnşallah. Olacak Emre, olur olur.
Görüyor musun?
Beni çok seviyorlar çünkü.
Ay beni mi seviyorlar, seni mi seviyorlar?
Sen de seviyorlar sen.
Ay canım benim sen.
<laughs> Bahar çiçeğisin sen.
Oh. Asiye teyze, sosyal medyada ne yapıyorsun da bu keçi niye böyle yaptı, boynunu büktü? Anladı mı ne kızdığımızı?
Ölüp mü ha kucağımda oğlan bu.
Anladı mı bu bizim kızdığımızı?
Laf dini bu.
Ha, laf mı dinliyor?
Ha.
Asiye teyze, ne oldu da sen fenomen oldun?
Böylece oldum. Oğlum seni dedi bir sayfa açacağım ana sana dedi. Nasıl olur dedi. Aç bakayım oğlum, ne var korkacak dedim ben de. Senin için bir sayfa açacağım dedi. Aç dedim ben de. Açtı. Yükseldik gittik. Allah'ım da sevdirdi.
Peki orada ne paylaşıyorsunuz Asiye teyze?
Ne bir paylaşayım. Evde yemekleri paylaşayım. Tirşik pişireyim, ekmek edeyim. Ne bileyim, yapmadığım yemek yok. Oradan el böğründe yaparım, yemek yaparım.
Ha, sen yemek yapıyorsun.
Onun için millet gelir, gider, börek yaparım. Neyse işte, ne isterlerse onu yaparım. Öğlelerine veririm, yerler, içerler, çaylarını da veririm, kahvelerini koyar giderler.
Ay.
Bütün halk gelir yani şey.
Ay. Asiye teyze, E, fenomen olmak da bir problem. Baksana herkes gelip gidiyor, masraflı.
Masraflı olsun. Allah onun şeyini verir, rızkını.
Ay canım benim.
Her zaman için Allah'ın anık bir Mevlam verir onun rızkını.
Doğru.
Gelirler giderler, biz parayla pulunla hiç işimiz olmuyor.
Oh. Oh.
Oradan yedirik içirik koyup gidiyorlar işte. Allah onun yerine bin versin bize de.
Oh. Amin.
İşte böyle yap biz.
Asiye teyze, peki dünya kadar insan internette orada burada yemek yapıyor, sosyal medyalarda.
He.
İşte güzel sunumlarla, güzel yemekler, güzel tarifler, envai çeşit malzemelerle. Seni niye izliyorlar?
Ben onların yanında daha kıymetliymişim halkın yanında, ben izliyorlar.
Neden ama neden?
Neden ise yemeklerimi sevdiler, beni sevdiler. Ee, ha öyle oldu.
Samimiyet. Ya Asiye teyze, ben ne gördüm senin videolarına biliyor musun?
Ne bu?
Aynı ben gibisin. Aklındaki ağzında. Ne olsa söylüyorsun, doğal.
Ha. Hep doğalım ben. Böyle geldim, böyle giderim işte.
Aynen.
Doğalım.
Seni doğallığınla sevdiler.
Ha, öyle.
Ne oluyor bu sesler nerede?
Bosandım elinden diye, bırak beni diye. <laughs>
Ya bırak gitsin. Özgürlüğüne bırakalım hayvanı. Evet, mikrofonumuz da yemez. Heh. Hadi git bakalım sen de özgürlüğüne. Asiye teyze, senin videolarında tavukların, keçilerin hepsi meşhur ya. O tavuklar bu tavuklar mı?
Ha bunlar işte.
Kaç taneler?
Beş tavuk bir horozum var.
<laughs> Ay.
Günde beş tane kuzuyu.
Peki horoz bağırıyor mu sabahları?
Bağırır. Gece yarısı bağırır bu saat dört falan. Dört gibi de.
Dörtte mi?
Ha dört.
Her gün dörtte ha?
Namaza kalkın der, sabah namazına der.
Ya ay ne güzel.
Ha öyledir. Bu horozlar ona işaret ya.
Asiye teyze, ben bu horozu kendimle götüreyim mi? Ben de sabah dörtte uyanıyorum.
Götür, canın sağ olsun. Götür. Biz biz
Onu da bir eline alsana Asiye teyze.
yavaş yem getirim de. Tutum da alım.
Ha, yemsiz gelmez mi?
Yemsiz gelmez.
Horoz da bak yemsiz gelmiyor.
Gel. Gel. Durun beni ellemen diye.
Aa, erkek değil mi işte, her yerde özgürlüğüne düşkün. <laughs> Keseceğiz zannediyor galiba Asiye teyze.
Kesmek kesmek bu.
Asiye teyze, biz bunu, biz bunu özgürlüğüne bırakalım.
Bırak mı? E alıcıydın ya bunu sen öttür diye.
Bırakalım mı? Ben bunu öttüremem. O beni öttürür. Ben onu öttüremem, baksana.
Bu ölsün dedin.
Ben baş edemem.
Ha.
Evet, ötüyor işte.
<laughs>
Bu böyle bağırıyor. Bak sustu.
Ha, kalan eder.
<laughs> Asiye teyze, bu sabah ben vazgeçtim, onu götürmüyorum.
<laughs> Hmm.
Çalar saati kurarım daha iyi.
Götürmüyor.
Horoz sesini de ayarlayacağım, ötsün horoz gibi. <laughs>
<laughs> Ayaklar.
Köy hayatı, işte hayvanların var, kahvaltın var, yemeğin var.
Ha.
Peki günün nasıl başlıyor?
Bu evin işte içinde ben her iş yaparım.
Ne yaparsın?
Çörek yaparım.
Hep yemek mi yapıyorsun sen kız?
Ha ben yemeğle derdim işim, her şeyim.
Niye? Ama çok kilo da değilsin, gene fena değil misin?
He. Ben yemem, gelene gidene yediririm. Ha.
Ya ay kıyamam.
Oradan al yani ben yesem daha ne? Hiç, e, kilodan kalkmak. Gelene gidene şey.
Kakamak. <laughs>
Ha oradan börek yaparız, çörek, içli köfte yemiş, eşkili köfte yemiş.
Ee?
Maraş'ımızın ne yemeği şeyse onu yaparız. Dolma yemiş, sarma yemiş, her şey yaparım ben.
Asiye teyze, her gün gelen oluyor mu?
Hepsi iyi. Gelen olur.
Pazar günü dolar benim ev. Kızım akraba gelir.
E hafta içi?
Misafirim hiç eksik olmaz.
Asiye teyze senin yemeklerini merak edip onun için mi geldiler?
Beni görüyor.
Yoksa hani seni görmek için mi?
Beni görmek için de geliyorlar işte, yemeklerimi de merak ediyorlar. Bayağı bir yani yardım ederler sağ olsunlar.
Aa, senin bayağı bir ailen var ya sosyal medyada.
Ailem şimdi, ailem de çok, takipçim de çok.
Kim kullanıyor bunu?
Yardımcım var daha.
Yardımcın mı?
Ha, daha o.
Oo, Asiye teyze çok havalısın valla.
Ha, yeğenimin kızı o, benim de yeğenim sayılır.
Ha, para veriyor mu?
Ay, ver, veririm işte, ihtiyacı olursa niye vermeyeyim? Hakkını yemem tabii ki.
Ha, ihtiyacı olduğunda ama öyle bir maaşı yok.
Öyle de gelir. İhtiyacı olduğunda maaşı ne yok canım şimdilik daha. Ben para alırsam ona da veririm. Ben de olursa onda da olur.
<laughs> Bir video çekip kendi kendine yazı yazıp paylaşabiliyor musun?
Hepimiz. Çok şey yapamam ya onu ama yapsam neler yaparım tabii ki ne.
Ah bir de yapsan neler yapacaksın.
Elim değmez benim.
Aman.
Ben o yap, o çekeyim ben de yapayım debre. İşte.
Asiye teyze kaç yaşından sonra meşhur oldun?
Ben iki sene oldu daha. El, elli yedi yaşındaydım işte, şimdi elli dokuza girdim.
Şimdi kaç yaşındasın? Ha, vallahi bu şöhretin ne zaman geleceği hiç belli olmaz.
Ha.
Bunun yaşı maşı yok. Seni bu kadar insan takip ediyor. Peki sen kimi takip ediyorsun?
Ben de başka fenomen olanları takip ederim.
Kimi mesela?
Ee, öyle olanları yani, fenomen olanları.
Böyle sen gibi olanlar mı yoksa gençler mi, yemek yapanlar mı?
Ha. Yeni yemek yapanlar işte. Benim işim bu bahçeyle, bağıyla, evle, bahrıyla ben öyle inci işlere hiçbir şey etmem.
Ha. O zaman ben de sosyal medyadan bağ bahçe paylaşayım ha.
Paylaş ya.
Ben köylere gidiyorum, hiç paylaşmıyorum.
Paylaş, paylaş.
Peki sosyal medyada fenomen oldun. Hayatında ne değişti?
Her şey değişti.
Ne oldu?
İnsanları tanıdım, güzellik gördüm. Herkesten bir şey geliyor. Seni çok sevik diyorlar, notiler. Daha evvel tanıyordum ne ola diyeyim ben de sizleri diyeyim. Ne kadar iyi insanlarsınız diyeyim. Takipçilerime.
Ya canım.
Ne kadar iyi insanlarsınız diyeyim. Daha evvel tanısam ne vardı diyeyim.
Ay senin halinden ben anlarım aşkım, ben anlarım.
Ak. Ya sen anla. He.
Ben de bir sürü bir sürü yorumlar geliyor. Onları okuyorum, bir mutlu oluyorum, bir mutlu oluyorum, anlatamam Asiye teyze.
Olun tabii olma.
Seni seviyoruz.
Çok iyi olur.
Ne güzel gülüyorsun diyorlar. Yolda tutuyorlar, öpüyorlar. Ah hepsini çok seviyorum. Sen de ben de bir selam edelim.
Hepsini evet.
Bunları bir öpelim ya.
Selam olsun aleyhinizi.
Çok öpüyoruz.
Hepinizi seveyim. Türkiye'nin dört bucağına selamlar ederim.
Dünyaya.
Dünyanın dört bucağına. Hepinizi seveyim. Maraş'ı gezdin mi Bahar Hanım?
Vallahi Asiye teyzeciğim üç gündür buradayım. Gitmedi köy, kasaba, hiçbir yer bırakmadım.
He.
Çarşı, pazar, demirci, kalaycı her yeri gezdim.
Eli böğründe de yedirdiler mi ya?
Yok vallahi yemedim. O ne oluyor kız?
O eli böğründe ha ben işte sağ yedireceğim. Şimdi yürü gidelim bakalım ye.
Yiyelim mi?
Ha.
Niye eli böğründe?
Eli böğründe işte.
Adı niye öyle?
Adı öyle onun.
Ay nasıl lezzetli olur, heyecanlandım vallahi.
Fırını zobanın içinde pişirecek.
Asiye teyze eli böğründe, bağrı böğründe o yemekten yemek istiyorum. Hiç ömrümde yemedim gerçekten.
Ye inşallah. Aba ne demek, hemen sofraya serek.
Ay canımın içi, onu yiyelim de bir de yanında ne istiyor canım biliyor musun Asiye teyze?
Ha. Ne istiyor?
Böyle güzel bir köy yumurtası.
Köy yumurtası da pişiririm. Ta tereyağıyla.
Böyle bana tereyağında, evet. Bana kır böyle tuzu da dökelim.
Tereyağıyla. Ha.
Ekmeği banıp banıp yiyelim. Hadi Asiye teyze, nerede yumurta nerede?
Hemen hemen. Hadi bak. Yumurta da burada, hallık var orada.
Hadi kalk gidelim.
Kümes var.
Oy Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye. Anan seni verir da bir bapır Asiye. Ay sevdim ay. Asiye teyze ben ilk defa kümesten yumurta alacağım.
Gel gel gel, korkma gel bakalım. Ha, topla bakalım şu yumurtaları.
Ay ne güzel ya.
Ha. Topla bakalım.
Asiye teyze hep köy yumurtası köy yumurtası diye alıp yiyoruz ama gözümüzle görmüyoruz ki bize ne veriyorlar.
Bunu gözüyle gördün işte, iyi bilin kalan.
Ay ne lezzetli olur.
İşte rahatlıkla.
Mis gibi valla. Asiye teyze burası kümes değil mi?
Kümes. Kümes bura.
E ama o bizim e, normalde gördüğümüz bildiğimiz kümesler gibi değil.
Bura işte eski zamanın ahallığı sayılır. Ahallıkta kümes olur işte o.
Ha. Senin tavuklar da akıllı galiba.
Bura, bunun benim ta kasalara girerler, kuzlarlar, çıkarlar.
Bak kasalara girip de. Bir de burası ekolu ya. Baksana Asiye teyze sesim yankılanıyor.
Ha. Bu
Akustik. Doğal akustik.
ha ahşap.
Ay Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye. Anan seni verir da bir bapır Asiye. Ay sevdim ay. Anan seni verir da bir bapır Asiye. Ay sevdim ay.
Eline sağlık. Yumurtalar da halal olsun sana, ye.
Ay. Ay canım benim. Gel gel Asiye teyzem gel.
Geldim ben Bahar Hanım. Bahar'la beraber geldin. <laughs> Adın da Bahar'mış, sen de Bahar'sın.
Ay. Canım Asiye teyzemin meşhur eli böğründesi.
<laughs>
Ay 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 ay. Şimdi ne yapıyoruz o elindeki ne?
Ya.
Ya tereyağı değil mi?
Zeytinyağının halısı. Zeytinlerimizden bu ya.
Ha bu zeytinyağı. Oy ne lezzetli olur.
Fırına sürecek bunu.
Hadi sürelim. Bismillahirrahmanirrahim. Of of of. Sobada nasıl yanıyor? Aman Allah'ım.
Sobamız güp güp yanar. Ateşi var içinde, ateşi baksana.
Ateşim var külüm yok. Bülbül oldum dilim yok. Ben bu aşka küseli ağlamadık günüm yok. Ben bu aşka küseli ağlamadık günüm yok.
Asiye teyze bu adam kim?
O adam da benim eşim.
O meşhur yatan adam bu adam mı?
<laughs> Ha bu adam işte gördüm.
Kız niye bu yatırıyorsun bu herifi bu kadar?
O adam çalışıyor işte, kaymağını var. <laughs> Bir kum kaymağını var.
Nasıl çalışıyor? Niye hep yatıyor?
Taş çeker, kum çeker işte. <laughs> Ne yapsın çalışmasın? Bir bazı işte.
E senin o videolarında hep yatıyor adam.
<laughs> Gelir yatar, yoruldum der işte.
<laughs> Hani o eli böğründe diyorlar ya, o, o eli böğründeki amca bu amca mı?
O işte gördüğünüz.
Ya o, onun yemeği mi bu?
Ha.
Elini böğrüne koyuyor yatıyor.
Ha o işte.
Sonra önüne yemeği geliyor.
Ha yemeğe geliyor, çay geliyor, suyu geliyor, işte bitti.
Oh!
Keyif amcanla.
Bahçelerde bostan, yan gel yat Osman.
Ha.
Amcamın adı ne?
Ya gel ya dost var. Durdu akşam.
Durdu mu?
Ha.
Durdu amca. Yatma artık, gel ya, misafir geldi.
Efendim buyurun. Ya şimdi beni aslında var ya ben yatmak beni halka topa tutturuyorlar.
Gel biz gidelim, bu adamın geleceği yok. Yanına mı geçeceğim?
Beni burada
Sizin ben aranıza gireyim, gel. Ha.
Girme.
beraber olup oğluyla ikisi bir beni burada yatarken çekerlermiş. Halk bu sefer bana beni yatan amca diye hep sen böyle diyorlar, fenomen oldun diyorlar.
Yatan amca koymuşlar bunun adını.
Ha?
Ama adam baksana hiç istifini bozmuyor. Misafir geldi, hiç yok yok.
Halk
Ama bir de seviyorlar, diyorlar ki amca olmazsa o çek yatın mı ne kanıfenin tadı yok diyorlar. <laughs>
<laughs> Ay Asiye teyze hiç sorma. Beni de bir topa tutuyorlar, bir topa tutuyorlar. Çok gülüyorsun, kahkaha atıyorsun diye. Ama beni seviyorlar, izliyorlar.
Senin tatlılığından, senin güzelliğinden.
<laughs> Sana öyle yazıyorlar diye zoruna gidiyor mu ben gibi?
yok gitmiyor, alıştım.
<laughs> Ben gibi. <laughs>
Önceleri önceleri zoruma gidiyordu da ama sonra baktım hep öyle olunca ne yapayım mecburen alıştık, biz de alıştık. Yaşlarımız oldu.
Osman amca hiç istifini de bozmuyor. Şöyle bir dön de bari seni kamera bir görsün şu yatan adamı. Ay yok vallahi hiç kıpırdamıyor adam.
<laughs> Bunun doğum gününe şey getirdim.
<laughs>
Sürpriz yapmışlar. Pasta falan getirmişler çocuklar ötüyü de bunun hiç haberi yok ha. İyi ki doğdun Durdu akşam kahveli pastan geldi baham dedim buna zor kaldırdık. Ama ne pastasıymış diye. Hiç daha bu doğum günü kutlanmamış ne bunun ne benim.
Onda da mı kalkmadı?
Apav ha şöyle kahi bu ne doğum günüymüş diye hiç haberi yok. <laughs>
<laughs> O dünya yansı umrunda değil. Asiye teyze ama adam istikrarlı. Bak yatarak şanı şöhreti olmuş ama gene de istifini bozmuyor adam.
Ya işte ikimiz de seviyor halk bizi. Kalbimiz küçücük ama ev içi geniş. Gelenin sofrası geniş böyle.
Oh. Asiye teyze, Durdu amca hep böyle gamsız mı?
Böyle şey size serbest, sakin, maşallah, ağır, ne bileyim işte.
Ağır adam belli.
Çok ağır adam.
<laughs>
<laughs> Bir kazma kazmaz, kürek atmaz, <laughs> şuraya yığılırsa yapmaz.
Hiç işi yok, hiç iş yapmıyor mu?
<laughs> Bir kayma sürer bu.
Bir tam perli bir arabası var, onu sürer. Başka bir iş yapmaz hiç.
Hiçbir iş.
Ha?
Asiye teyze, kamyon sürmek de kolay değil ki ama herkes süremez.
Kolay değil, kolay ya. Bunun işi de zor.
Kendi de
Kefin bazında derler ya.
O ne demek?
İşte her an için ölümüyle karşı karşıya demek. Adamcağız işte çalışır, gelir.
Sen de çok abartma canım adamı. Aa, bırak ya.
<laughs>
Öyle bir anlattın ki bir dur.
Çocuklarımızı everdik şükür. İşte bizim işimiz bu.
Sen kocanı seviyorsun.
Severim ben, severek geldik onu.
Ya.
<laughs>
<laughs> Nasıl evlendiniz?
Görücü usulü vardılar. Nişan oldu, düğün oldu, işte bitti.
Ha. Durdu amca, sende havalar farklı ama sen aşık olmuşsun bence.
ya kendi de oldu, ben de oldum. Şimdi açıklamayı <laughs> belki yapmıyorum ama mutlaka ki
Nasıl olduğunuzu anlatsanıza ya, niye saklıyorsunuz Asiye teyze?
Allah Bahar Hanım var ya.
Sen aşık oldun mu onu söyle.
Olduk biraz işte.
Nasıl, gözlerine mi aşık oldun Asiye teyze?
Bu böyle miydi? Şiş, şişko değildi böyle. <laughs> İpincesiydi bu da. <laughs> Şimdi kilo aldı baksana.
<laughs> Ay sen de kilo almışsın ama şimdi.
Ben de kilo aldık işte. Yakışıklıydı Allah var.
Hı.
Kadir İnanır var ya, onun gibi yakışıklıydı bu.
Sen de abartma canım. Ay herifin bir lokma boyu var.
Esetten iyi.
Kadir İnanır iki metre adam.
Yok yok, boyunun için diye sıfat aynı oydu. Çok kız peşindeydi bunun, ben kapmıştım,
Ee?
bilirdi yani.
sen kaptın ben evvel diye bu derdim. Maraş'ta oturduk biz birkaç sene, bu servis sürerdi, fabrika sürerdi, taşırdı yani böyle.
Ee? Hı. Hı.
Kızlar dermiş ki aynı Kadir İnanırsın Durdu abi, ne kadar yakışıklı bir insansın sen derlermiş buna.
Ya. Sana kim söylüyor bunları?
Kendi söylerdi.
Ya sen onun söylediğine ne bakıyorsun?
Belki de beni kandırıyordu çok.
Tabii seni kandırıyordu. <laughs>
Belki.
Sen onu daha çok sev diye gelip abartıp abartıp sana anlatıyordu.
Belki de beni kandırıyordu, ne bileyim bu adam öyle derdi.
Ya. Peki Asiye teyzenin peşinde koşanlara ne diyeceğiz?
Onun peşinden benden başka kimse koşmadı.
Ben bir buna koştum, başkasına koşmadım şükür Allah'a.
Seni de isteyenler olmuştur Asiye teyze.
<laughs> İsteyenler oldu da varmadım ben.
Ya sen kıyamıyorsun, kocanı seviyorsun ya vallahi.
Sevelekten geldiğimiz için seviyik işte.
Durdu amca, gençken sen Kadir İnanır gibiydin. Belli ki buralarda meşhurdun. Bir de şoförlük möförlük var.
Evet.
Havan da var, araba da var altında.
Evet, o zaman öyleydi.
Havanı atıyordun.
Evet.
E şimdi yaş ilerledi, Asiye teyze meşhur oldu. Meşhur bir kadının beyi olmak nasıl bir duygu?
Bu da daha çok meşhur oldu benden.
<laughs>
Burada seviyorlar. Bu adamı görmezlerse burada millet var ya kriz geçiriyor.
Ee, niye?
Benim takipçilerin alaya kriz geçiriyor. Nerede bu Durdu amca diyorlar. Ora boş kalmayacak diyorlar. Ben burada otururum şu minderde, o da burada illa.
İlla burada oturacak.
Ha.
Benim haberim olmaz ki bunlar oğluyla beraber olurlarmış. Buraya geber yatsılık diye bir de oğlu çıkarıyorlar böyle. İşte, yok, şikayetçi değil.
Şikayetçi misin bu durumdan? Değil misin?
Yok.
Eğer şikayetçiysen pozunu değiştir, hemen dön böyle otur. Bundan sonra oturan adam desinler. Yatan adamdan vazgeçsinler.
Yok kalan Bahar Hanım kalan yaz geldi bu dayım hiç durmaz.
<laughs>
Gider. Bir gelir kaynağımız işte kayma bizim. Çalışır durur onda. Ben çalışmam, ben ev hanımıyım.
Bilmez miyim ben hanımın?
Bilir bilir.
Kıymetini biliyor mu?
Bilir, Allah razı olsun.
Doğru söyle Asiye teyze.
Bilir bilir, niye bilmezsin?
O benim her şeyim. Bak o olmasa bana kim bakacak?
Ya.
Evlatlar e, o sanır tez.
Durdu amca, sen de senin durumunda bir tuhaflık var.
Hı.
Hani böyle bazen bir film çekilir, milyon dolarlar harcanır. Başrolün yanında bir yan oyuncu olur. Başrolde bir şey olmaz, yan rol meşhur olur. Seninki de öyle olmuş. Asiye teyzeyi çekerken sen meşhur olmuşsun.
Aynen biz öyle olduk. Ben şimdi şey diyeyim admine, ya beni çekme oğlum, ben artık yani çarşıda çünkü gören ya ha hiç tanımadı ha yatan amca gediydi çarşıda.
<laughs> Ay adamın lakabı olmuş yazık.
Ha ya artık dedim ben gına geldim, beni dedim çıkartman dedim yani göstermem beni dedim.
<laughs>
Hele biraz da yatarken göstermem dedim. U- uyur musun burada sobada sıcak olunca uyur musun?
Oy oy ben baharım yazım oy.
Uyuduğunda oradan bana da çevirirlermiş kameranın yönünü, ben de çekerlermiş.
Canım. Ama adamın başına çorap ördünüz, ah ah sizler.
Bir bakayım sonra ha istikrama gireyim böyle bir gözüme bir çarpı bakayım ben ki yatayım orada.
Türkiye bunda da seviyor.
O zaman seni sö- söyleyelim, evlatlara çekmesinler bir daha.
E, çekiler, çekmen diyeyim. Halk seni istiyor diye bu.
Şikayetçi misin?
Diyor ki annemin yanında seni mutlaka görmek istiyorlar diyor.
İmkansız diyorlar e, canlı yayında. Dayı nereye gitti diyor öten soruyorlar. Ben de işe gitti dedim. İşe de mi gitmesin? Ne yiyip ne içecek dedim. O çalışmazsa dedim. Gelir kaynağımız o dedim.
<laughs>
<laughs>
İlk zamanlar şikayetçiydim ama baktım olacak gibi değil. Ben de artık ne yapayım alıştık.
Alıştın. Durdu amca, bu admin bizim bildiğimiz admin değil mi?
Evet.
Senin oğlanın adı ne?
Ya işte admin olarak geçiyor sayfada.
Ha, adı, artık adı admin oldu.
Admin oldu öyle ya, hep öyle söyleniyor yani. Biz de ne yapalım?
Allah Bahar Hanım
Ama,
<laughs>
var ya.
ama...
Adıyla beraber bahar çiçeğiymiş tam.
O, o ekranlarda hiç görükmez.
Oğlanın da suçu yok. Teyze burada oturuyor, sen gelip burada yattığın için mecbur kadraja giriyorsun.
Yok.
Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle oluyor.
Açıda sen de çekilmek istediğin için burada yatıyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Git şu divanda yat.
Ya ben buraya artık
O orada rahat edemiyor.
Ha, illa orada otur.
<laughs> alış <laughs> haline gelmiş burada.
<laughs>
O orada yatar işte. Yatağı ora onun.
Aa, gece orada yatıyor, gündüz
Ha, gece orada
Ha,
burada
yatarım.
ha.
oturuyor.
Yatağı ora.
E sen niye orada oturmuyorsun?
Çarşaf falan sererik.
Ya televizyon orada olunca işte karşımıza buradan daha kolay geliyor televizyona bakmak. Onun için
Aha. Orada yatamıyorsun. Onlar orada çekemiyorlar. Burada hatlar karışmış. Admin'e de senin lafın geçmiyor. Ben buradan izleyicilerime söylüyorum. Asiye teyzenin hesabına girin. Direkt stoklayın <laughs> yatan adamı. <laughs> Durdu amca da kurtulsun. <laughs> İzleyiciler de kurtulsun.
doğru, doğru söylüyorsun.
Seni, seni stoklasınlar. Spamlasınlar pardon. Seni spamlasınlar. Yatan, yatan adam istemiyoruz desinler.
İstiyor musun?
O zaman o zaman biz de çocuğa şey ederiz. Admine bizi yatarken çekme, otururken çek deriz.
Ha gene çekilmek istiyorsun yani. Bak bu
Ya bunu istiyorlar ne
Ya işte
şöhret var ya bir hastalık.
kadar da şey olsun.
Sen yatarken olmaz otururken olur diyorsun. Çünkü çekilmeye, meşhurluğa alıştın ya. Bu bir hastalık.
biraz da doğru söylüyorsun. Hastalık da hastalık da var tabii ki var.
Vazgeçemiyorsun değil mi? İlla çekineceksin. Durdu amca, kaç saat çalışıyorsun günde?
Sabah saat altı buçuk gibi giderim. Akşam sekiz o aralarda geri gelirim. Genelde yani. Hele yaz günü hiç durmam.
Yani on on iki saat çalışıyorsun her gün.
Çalışırım, rahat çalışırım.
Ya Durdu amca şaka maka bir yana.
on on iki saat.
Aslında evin geçim kaynağı, evin direği, evin erkeği, eve para getiren taraf Durdu amca.
Aynen öyle.
Ayakta tutan kişi.
He.
Adam geliyor, yarım saat evde ayaklarını uzatıyor, <laughs> dinleneyim diyor. Türkiye'de yatan adam ilan ediliyor. Aslında o on iki saat çalışmasını kimse görmüyor.
Çok zor, çok. O direksiyonu kıvratmak kolay değil.
Ah ah.
Taş yüklü, kum yüklü.
Aynen. Durdu amcacığım, sosyal medyanın gücü. Neyi gösterirseniz insanlar ona inanıyorlar, onu görüyorlar.
Öyle ya, öyle öyle. Doğru söylüyorsun.
Çok da tehlikeli sosyal medya.
Ha öyle, orası öyle.
O anlamda demek istedi Bahar
Aynen. Bir günde
Ha, ben ya
Hanım.
meşhur da olursun.
<laughs> bir günde meşhur oluruk, bir günde iş batarık da yani.
Aynen. Asiye teyze eli böğründe bugün pişer mi?
Şimdi pişer o. Yarım saate kalmaz.
Bugün bir bugün pişecek yani.
Pişer tabii, şimdi yiyeceksiniz onu.
<laughs> Yani yanmaz değil mi? Biz şimdi muhabbete daldık ama.
Aha dönderdim, dönderdim.
E hadi o zaman gidelim yiyelim.
Bak bakalım dönderdim, dur.
Sizin için Asiye teyze.
Ay, hadi çıkaralım aman. Oy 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 nasıl güzel görünüyor anlatamam. Çok güzel Allah'ım. Asiye teyze göster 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 göster. Bak bak bakın bakın eli böğründe pişti. Hadi oturalım da yiyelim bari. Gel Asiye teyzem gel. Durdu amca gelsene. Eli böğründe pişti gene aynı pozisyonda.
Afiyet olsun. Onu biz bizler
Maraş'ın meşhur eli böğründesi pişti ve benim yememi bekliyor. Asiye teyzeciğim ellerine sağlık aşkım.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Oy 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 Allah'ım çok özür dilerim gerçekten ama bunun tadına bakmadan olmaz yani. Değil mi?
Bakacaksınız tabii.
Yalnız Durdu amca seni tebrik ederim. Yemek pişti gene istifini bozmadım vallahi. Durdu amca.
benim mekanım yerim bura.
Asiye teyze bu ne ya?
Burada amcam. Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar.
Sen şimdi ye, sıra bize gelecek.
İnşallah bamyan kalırsa.
Sen yeter ki daha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.